Oyun adamından herkese merhaba. Bugün sizlere e, Clash of Clans botunu göstereceğim. Clash of Clans botuna bayağı istek geldi. Ben de bu yüzden e, bu videoyu çekeyim dedim. E, ilk olarak ben size Clash of Clans botunun nasıl olduğunu göstereyim. Mesela bir bekleyelim, bir saldırı yapsın. Ayrıca da o saldırı ararken ben de size biraz Clash of Clans botundan bahsedeyim. Bakın mesela şuradaki gördükleriniz yüz doksan bir, iki yüz on, iki yüz on sekiz, iki yüz yetmiş altı, iki yüz seksen altı, bunlar aldığı para miktarları, kara iksir miktarları. Bu şekilde saldırılar yaparak bayağı, yani mesela, eee, bir tane yer vardı. Orada botu açtığınız andan bütün şeyleri gösteriyordu. Ne kadar kazandığınızı. Ee, bakayım ha. İstatistikler, toplam kazanç. Arkadaşlar ben, e, botu dün, dün on iki miydi, bir miydi? Öyle bir şeylerde açtım. Ee, ondan sonra altı yedi gibi kapattım. Şimdi geri açtım. dokuz milyon kazanmışım. dokuz milyon altın kazanmışım. dokuz milyon da iksir kazanmışım. Yani bence çok iyi. otuz yedi binde kara iksir kazanmışım. Ee, ondan sonra, e, mesela buradan köye gelelim. Heh, durun arkadaşlar. Şimdi saldıracak. Saldırıyı izlemenizi istiyorum. Bunlardan sonra da bahsedebiliriz. Bakalım nasıl bir saldırı olacak. Görüyorsunuz. Mükemmel bir şekilde saldırıyor. İsterseniz tabii siz bunu saldırma şeklini ayarlayabilirsiniz. Üretilen birlikleri ayarlayabilirsiniz. Her şeyi kafanıza göre yapabilirsiniz. Ama ben elbette ki yani bir insan kadar saldıramıyorum, onu da söyleyeyim. Ee, artık isterseniz Clash of Clans botunun nasıl yapıldığını göstermeye geçelim. Clash of Clans botu için gerektiği iki dosya burada. Bunlardan başka hiçbir dosyaya gerek yok. Zaten ben ikisinin de linkini size aşağıda vereceğim. Ee, ilk olarak BlueStacks'i kuruyoruz. BlueStacks, e, zaten bende kurulu, o yüzden kurmuyorum. Ee, ardından MyBotron'u kuruyoruz. Tıklıyoruz, izin veriyoruz. Evet. İleri. İleri. Kur dedik, kuruluyor. MyBotron'un kurulumu sadece bu kadar. Zaten BlueStacks'i de biliyorsunuz. Sadece gelenlere evet, evet, evet deyip gitmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi iki tane dosya geldi bile. Kurulum dosyası. Ürünün web sitesine git, kaldıralım. Gerek yok ürünün web sitesine gitmeye. İkinciye tıkladık. Açtık MyBotron'u. Evet diyoruz. İznimizi de verdik.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda MyBot açıldı hiçbir sıkıntı olmadan. Ee, hemen ardından BlueStacks'e girelim. BlueStacks'imiz de açılsın. Ee, size nasıl göstereyim? Bir dakika, şunları kapatalım bir. Buradan e, ilk olarak MyBotRun'a geçmeden ben size bunu göstereyim. Buradan kurduk BlueStacks'i. Android'e geliyoruz hemen. Ondan sonra Play Store'a diyoruz. Tabi sizde büyük ihtimalle daha Gmail olmayacak eğer önceden BlueStacks'iniz yoksa. Gmail adresinizi gireceksiniz. Hemen ardından buraya gelip Clash of Clans botu ah. <laughs> Hemen ardından buraya gelip Clash of Clans yazacaksınız. Ve yükle diyeceksiniz. Ardından bu yüklenecek. Clash of Clans botu nereden geldi ya aklıma, bilmiyorum. Videonun başlığını düşünüyordum herhalde. Ee, neyse ondan sonra hemen ardından Clash of Clans botuna Neyse hemen ardından Clash of Clans'ımıza girelim. Kupa düşmüşüz. Şunu da belirteyim. Ee, botta isterseniz kupa kasabilirsiniz, isterseniz para kasabilirsiniz. Ben para kasmayı seçtim. O yüzden kupayı hiç umursamıyorum. Neyse e, buradan köye gelelim. Mesela kaynakları ve ganimet, ganimet arabasını topla diyor. Eğer e, sizde mesela iksir toplayıcısı, kara iksir topla e, sondası, e, altın madeni gibi şeyleri topluyor bu. Silahları silahlandır ve yükle derseniz eğer, mesela tuzaklarınız şey olduktan sonra, e, nasıl desem bozulduktan sonra bunları tekrardan yeniliyor. Ama e, bunları taraması falan biraz zaman alıyor. O yüzden ben kullanmıyorum. Mesela mezar taşlarını temizle, engelleri kaldır, taş kutusunu topla. Bunların hepsini yapabilmek için botun sürekli tarama içinde olması lazım ki bu da botu yavaşlatır. O yüzden ben bunları yapmıyorum. Ee, köyden istek ve bağış, eğer isterseniz klan kaleniz ile e, birlik isteyebilirsiniz. Bakın mesela birlik bağışı da yapabilirsiniz. Bağış zamanlaması var. Buradan yükseltme. İsterseniz e, laboratuvardan bir şeyler yükseltebilirsiniz e, paranıza göre. Atıyorum param beş milyon olduğunu, bunu yükselt diyorsunuz ve yükseltiyor. Kahraman, kahramanları da otomatik yükseltebilirsiniz. İstediğiniz binayı da otomatik olarak yükseltebilirsiniz. E, ayrıca duvarları da. Yani e, bot mükemmel diyebilirim. Size öyle söyleyeyim. Kırılmaz modu, işin açıkçası ben bunu daha bilmiyorum. Çok da gerekli bir şey olduğunu zannetmiyorum.
Ben size gerekli olan zaten her şeyi gösteriyorum. Arkadaşlar e, buradan mesela okçu, barbar, goblin. Goblin derseniz sadece goblin, barbar derseniz sadece barbar, okçu derseniz sadece okçu. B nokta okçu demiş. Bu barbar okçu demek, benim en tavsiye ettiğimdir barbar okçu. Eğer yok ben Pekka ile saldıracağım diyorsanız buradan abi özel orduya geliyorsunuz. Kaç tane Pekka ile saldıracaksın? üç. Golem iki. Yazıyorsunuz. Pekka ile saldırıyor. Büyüler, büyüleri kullanmayı tavsiye etmiyorum. Bot e, büyüleri verimli bir şekilde kullanamıyor. Hızlandırma, e, hızlandırılacak kışla sayısı. Mesela ben dört tane kışlamı kaç kez hızlandırmak istiyorum? on iki defa atıyorum. on iki defa bu hızlandırıyor. Arama, arama ve saldırıya geldik. En önemli nokta. Ee, buradan altın ve iksiri seçiyoruz. Peki ne kadar kazansın? Yani atıyorum bir adamın yüz milyar altını var. Hepsi altın madenlerinde. yüz milyara saldırsın mı yoksa iki yüz milyara mı saldırsın? Ben iki yüz milyarı seçtim. yüz milyar bana az geliyor, e, levelime göre. O yüzden ben iki yüz milyarı seçtim. iki yüz milyar altın, iki yüz milyar iksir gördüğü gibi ve eğer ki köyde ölüyse saldırıyor. Bakın buradan ölü köy seçeneğini seçmeyi unutmayın. Canlı köy seçerseniz sıkıntı yaşarsınız. Ben söyleyeyim yani, hepsini denedim ben. Bunlara dokunmayın arkadaşlar. Bunlar zaten, e, en verimli şekilde ayarlanmış ayarlar. Gan-, e, mesela bunu ganimet kazanılmadığında, eğer yirmi saniye ganimet kazanılmazsa savaş otomatik olarak bitiriliyor. E, bunlar gereksiz. E, başka arkadaşlar göstereceğim şeyler bu kadar. Bunları yaptıktan sonra gerekli bütün ayarlara sahip olmuş olursunuz. Şimdi bütün ayarlarımızı yaptık. Ne yapacağız? Nasıl oyuna gireceğiz? Hemen buradan başlat diyelim. Gördüğünüz gibi BlueStacks'i kendisi kapattı. Şimdi kendisi açacak. Arkadaşlar bu işlemde, e, sıkıntı alanlar olabilir. Eğer sıkıntı alan olursa, e, aynı işlemi bir iki defa daha denesin. Ondan sonra sıkıntı almayacağından eminim. Hiçbir şey yapmıyorum. Bakın gördüğünüz gibi farem burada. Kendisinin girmesini bekleyeceğim.
Gördüğünüz gibi kendisi girdi zaten Clash of Clans'a. Bundan sonrasını ona bırakıyorum zaten. Bundan sonra bizim yapacağımız, yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Ee, artık gerisi bota kalmış bir şey. Ve biraz da zamana, botunuz ne kadar uzun süre açık kalırsa o kadar çok para kazanırsınız. O kadar çok iksir kazanırsınız. Bunu unutmayın derim. Ee, arkadaşlar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videolarımın devamı gelecektir. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Umarım Clash of Clans botu da işinize yaramıştır. Görüşmek üzere.